Merhaba, ben Çılgın Kaşifler takımından Hafsa Elif Baybaba.
Ben Zeynep Kandemir.
Ben Ece Su Yıldırım.
İnsanın en temel hakkı yaşam hakkıdır. Bu hak hiçbir durumda ve sebeple kişinin elinden alınamaz. iki bin yirmi birde iki yüz seksen kadın öldürüldü ve yüz yetmiş bir kadın ölümü ise şüphe içermektedir. iki bin yirmi birde öldürülen iki yüz seksen kadının doksan yedisi evli oldu erkek, elli dördü birlikte oldu erkek, otuz sekiz tanılı bir tarafından öldürüldü. Geliştirdiğimiz projeyle kadın cinayetlerini durdurmayı hedeflemekteyiz.
Geliştirdiğimiz bileklik ve uygulama sayesinde kadınlar şiddetin önüne geçmektedir. Tehlike anında kolunda bulunan bilekliğe dokunarak uygulama üzerinden seslenme yapabilecek ve S M S yoluyla konum bilgisi paylaşılıp acil yardıma ihtiyacım var mesajı atabilmektedir. A-, Ülkemizde Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından geliştirilen KADES uygulaması bulunmaktadır. Bu uygulamanın kurulması ve aktif hale getirmesi çok zor ve ayrıntılıdır. Ayrıca uygulamanın indirilmesi için akıllı telefona ihtiyaç duymaktadır. Akıllı telefonu olmayan ve eğitim bilgisi uygulamayı indirecek ve aktif hale getirecek durumda olmayan kadın sayısı çok fazladır.
Kadınlar ve çocuklar şiddete ve istismara uğrayan toplumun her bir kesimi seçilmiştir. Hali hazırda kullanılan KADES'e benzer uygulama bulunmaktadır. Fakat bu uygulama kullanması yeterince işlevsel değildir. Bu durumu önlemek ve zamandan tasarruf yapmak amacıyla Arduino, Bluetooth ve Button ile geliştirdiğimiz akıllı saatimiz ya da anahtarlık boyutundaki panik butonuna tıkladığımızda eş zamanlı olarak Bluetooth ve cep telefonumuzun veri tabanına kaydettiğimiz numaraya konum bilgimizi ve açık adresimizi belirten kısa bir mesaj gönderip ardından seslenme gerçekleştirecektir. Şu an elimde görmüş olduğunuz gibi projemizin ilk örneği bu düğmeye bastığımızda ilk mesaj, mesaj gönderecektir. Projemiz bittiğinde ise böyle, gözük böyle gözükecektir. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.